Kendimden bahsedeyim. Erdem Alkuş, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Erzurum doğumluyum. Medikal sektöründe Erzurum'da hizmet vermekteyim. Sağlık hizmetlerindeyim. Sadece Erzurum değil, Doğu Anadolu'nun tüm şehirlerini geziyorum senelerdir. Ticaretin içinden gelen biriyim. Ticaretle beraber e, S T K'larda da görev aldım. Ticaret Sanayi Odası'nda olsun, Türk Sanayici İş Adamları Derneği'nde olsun bazı görevlerde bulundum. Daha sonra kendisine e, il başkanı demeyeceğim, ağabeyim diyeceğim. Sayın Ahmet Eşref Yılmaz Beyefendi ile Büyük Birlik Partisi'ne katıldım ve il başkan vekilliği görevini aldım. Aslında başkanım benim yıllardır tecrübelerimi, notlarımı beraber paylaştığım, oturup tartıştığım ve sosyal hayatta neler yapmak istediğimi, fikirlerimi, her şeyimi dile getiren birisi. Onunla çalışmak büyük bir gurur. Daha çok yol alacağımızı, vekil adaylarımızla çok şeyler yapacağımızı düşünüyorum.